Aslı neye dur demen lazım?
Bu savaşa.
Ne savaşına?
Annemle aranızdaki savaşa.
Anlamadım.
Onca kavga. Sizin ayak diretmeleriniz. Bizim ilişkimizle ilgili değilmiş. Çok önceden başlamış bu savaş. Ben anneme yazdığınız mektubu okudum.
Anlamadım. Ne mektubu? Annen ne anlattı bilmiyorum ama.
Ben kendim gördüm. Anneme yazdığınız veda mektubunu gördüm.
Nevzat? Ne işin var burada?
Vallahi Ziya abi bir kız önümü kesti. Bunu verdi, buraya sana getirmemi istedi.
Yapamam Ziya. Çok düşündüm ama ben senin dünyana sığamam. Hata ettik. Yol yakınken dönelim. Ailemin istediği evlilik benim için en doğrusu. Bir daha lütfen karşıma çıkma. Alanur.
Annene mektup vermişim. Annende mektup var yani.
Bu kadar birbirinize öfkeli olmanıza rağmen mektubu hala tuttuğuna göre geçmişte büyük bir kırgınlık yaşanmış. Belli.
Bizimki çocukluk şeyse işte. Bizimki öyle kızgınlıkla, nefretle olan bir şey değil. Farklıydık biz.
Olmadı. Hani bu farklar sizin için de problem olur diye endişelendik. Bizim yani endişemiz buydu. Mehmet biliyor mu bunu?
Yok. O yüzden ilk size geldim. Yani ben ona söylemem ne kadar doğru bilemiyorum. Ama saklamam da doğru değil.
Haklısın. Kimsenin tadını kaçırmaya değer bir durum yok.
Annemin öfkesi dinecek gibi değil. Ben söylemesem o söyleyecek. Söylememi istiyor.
Yok lütfen. Kızım. Önce ben konuşayım onunla.
Ben bir kere daha yanlış anlaşılmak istemiyorum Ziya Bey.
Önce bana geldin, bana güvendin. Sen de benim sözüme güven. Bana bırak. Olur mu?
Tamam. O zaman ben gideyim. İyi geceler.
İyi geceler kızım. Sağ ol.
Ne oldu? Niye Ziya'nın odasından çıktın sen?
Hiç.
Hiç mi? Mina'ya mı söyledin?
Yo.
Ee?
Birkaç bir şey soracaktım. O yüzden.
Ziya? Kapıyı vurdum ama duymadın.
Seher. Dalmışım biraz işle ilgili.
Aslı'yı çıkarken gördüm. Bir şey mi anlattı sana?
Yo, Aslı bana ne anlatabilir ki? Bir şey anlatmadı bana.
Bugün olanları
Ne oldu bugün?
Mina ile ilgili.
Ne oldu Mina'ya Seher?
Aslı ne anlattı sana?
Mina'ya ne oldu Seher?
Seni uyarmış. Uyarmasa ruhumuz bile duymayacaktı.
Duymayacaktı. Çünkü Aslı Hanım sustu.
Aslı elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor Seher.
Nasıl bir yardım bu? Yapma Allah aşkına.
Sen bu kıza karşı niye bir cephe aldın? Madem alıp bağrına basmayacaktın, niye kapıları açtın Seher? Kız çaba gösteriyor. Oğlun için göze almadığı şey kalmadı.
Peki ya benim göze aldıklarım? Benim çabalarım? Ne yani? Kızımıza yalan söylemeyi teşvik etti diye aferin mi diyeyim ona?
Biz baştan beri karşılıklı olarak yanlış adımlar attık.
Öyle olsun ama bu benim sizin kadar anlayışlı olacağım bir şey değil. Mina'nın telefonunu, tabletini kırdım bugün. Onu okuldan alacağım, açık liseye yazdıracağım. Gerekirse öğretmen getirtirim eve. Sakın bana karşı çıkma. En deli çağı Aslı'dan etkilenip yoldan çıkmasını izleyemem.
Bu biraz fazla değil mi?
Bir kez daha mı baştan hata yapalım?
Neyi kastediyorsun Seher?
Mehmet'e hoşgörülü olmakla yaptığım hatayı. Ağzımı mı aradı o benim?
Enişte. Niye geldik buraya?
Hatırlamadın mı?
Yo. Hatırlamam mı gerek?
Hani bana bir mektup getirmiştin ya.
Bir kız önümü kesti, o mektubu verdi demiştim.
Vallahi Ziya abi bir kız önümü kesti, bunu verdi, buraya sana getirmemi istedi. Ha. Bura orası mı? E tabii canım. <laughs> Hatırlayamadım, üzerinden kim bilir kaç yıl geçti. E iyi de niye geldik ki buraya? Nostalji mi yapacağız enişte?
O mektubu sana kim verdi Nevzat? Kim gönderdi seni peşime?
Dedim ya enişte tanımıyorum yani, bilmiyorum.
Bana yalan söyleme Nevzat. O mektubu sana kim verdi?
Yani üzerinden kim bilir kaç yıl geçti enişte. Yani ne önemi var Allah aşkına?
Seher verdi değil mi? Seher yazdı o mektubu.
Of Keti. Anahtarını yanına alsan ölürsün çünkü, değil mi? Git başımdan Ziya Allah aşkına. Niye evime geldin diyeceksin şimdi. O evinizi başınıza yıkmadığıma şükredin.
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Benim kızımın hayatı bitmiş. Ne konuşacağız?
Bizi.
Hadsiz. Senin gibi bir kadın olacağına benim gibi olsun tabii. Ne varmış bende?
Kimse var mı?
Olsun mu istiyorsun, olmasın mı istiyorsun? Keti yok. Yalnızız. Ama şimdi sen böyle vahşi cazibenle karşımda duruyorsun. Dudaklarına yapışırsam yuvanı yıkmış olmam mı? Ama eğer yalnız kalmaktan korkuyorsan dışarı çıkalım.
Yalnız konuşmamız lazım.
Adama bak, sanırsın best model of the world. Peşinden koşuyoruz sanki. Bana bak, eğer bana ayar vermeye geldiysen vallahi yangın var diye bağırırım, polis çağırırım.
Oturur musun Alanur?
Kızım okuldan atılıyor, bana kimse hiçbir şey söylemiyor. Siz nasıl insanlarsınız ya?
Alanur oturur musun lütfen?
Oturuyorum. Ama niye zahmet ettin? Kapının altından atsaydın.
Okur musun?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Okur musun lütfen?
Ne bu?
Seni beklediğim gün bana verilen mektup.
Kim yazmış bunu?
Annem.
Hayır. Hayır. Nasıl? Yalan bir mektup yüzünden mi ayrıldık biz? <laughs> Hayır, şaka mı bu? Bir dakika, ben şimdi anlamaya çalışıyorum. Sende bir mektup var, ben yazmadım. Bendekini de sen yazmadın.
Evet.
Hayır, gerçekten anlamıyorum. Biz bu kadar salak bir şey yüzünden ayrılmış olamayız. Ben o gün geldim. Soğukta donarak bekledim seni. Sen gelmedin. Sonra bir mektup geldi. Mektupta şey yazıyordu. Eğlendik, güldük, tamam buraya kadarmış. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız, hata ettik falan yazıyordu.
Böyle bir yazı yazabileceğime nasıl inanabilirsin?
Gelmedin Ziya, gelmedin.
Geldim Alanur.
Gelmedin.
Geldim.
Gelmedin.
Geldim.
Gelmedin. Sonra bir adam bir mektup getirdi bana. Ziya abi gönderdi dedi. Kaçtığın eve geri dönmek öyle kös kös ne kadar zordu biliyor musun sen? Kendimi ne kadar aldatılmış hissettim biliyor musun sen? Sen gelmedin Ziya, gelmedin.
Geldim Alanur. Annem beni oyaladığı için koşarak geldim. Seni göremeyince herhalde dedim gecikti, sevindim. Sonra bekledim, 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 bekledim. Gelmedi.
Sen benim evleniyorum dememe nasıl inandın? Hadi diyelim dedim. İnsan bir gelmez mi? İnsan bir sormaz mı? Hani biz dünyanın en büyük aşığıydık demez mi?
İkimiz de büyük bir baskı altındaydık. Vazgeçtin sandım.
Bilmiyorum, anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Benim o günden sonra bütün dengem şaştı. Bütün hayatım şaştı. Her şeye inancım şaştı. Neden? Yalan bir mektup yüzünden öyle mi?
Sen gelebilirdin. Sen hesap sorabilirdin. En azından gelip bana neden yalan söyledin diyebilirdin. Ama demedin. Bak. Oğlun nasıl sahip çıkıyor sevdasına?
Bak. Kızın nasıl sahip çıkıyor sevdasına. Nelere katlanıyor. Sen niye gelmedin? Sen niye bana hesap sormadın?
Bilmiyorum. Gençlik toyluğu de, ne bileyim gururu de. Hay gururu kırılmış bir kadın olarak ne yapacaktım? Kapına gidip ağlayacak mıydım? Ben o gün eve gittim. Eve gittim ama böyle bomboşum. Kalbim acıyor. <laughs> Günlerce hiçbir şey yiyemedim. Bana bir tane hırka vermiştin üşüdüğüm zaman. O hırkada senin kokun vardı. Onunla uyuyabiliyorum geceleri. Başka türlü uyuyamıyorum. <laughs> Sonra ağladım, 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 ağladım. Nişanlandığını öğrendim. Öfkelendim. Yüzün silinir sandım aklımdan. Silinmedi. Ben daha çok öfkelendim. Kavgam seninle mi, hayatla mı, kaderle mi bilmiyorum, anlamadım ki ben. Hep bir mücadele, hep bir yalnızlık. Şu koca dünyada yapayalnızım. Ay, çok yorgunum artık. Çok yorgunum. Çok yorgunum. Çok yorgunum.
Sana dair ne varsa hep içimden atmaya çalıştım. Atmaya çalıştım ama olmadı. Bugün eve geldiğinde kapıyı açıp seni gördüğümde inanamadım. Heyecandan öleceğim sandım. Alanur, bu yaştan sonra bu sevdanın ağırlığını kaldıramam.
Ben bir daha öyle çat kapı gelmem evinize. Sen de gelme.
Tamam. Arada sadece yıllar değil. Başka hayatlar var. Çocuklarımız var.
Ama biz yokuz.
İnan benim için de kolay değil. Büyük bir enkazın altında kaldım. Bu yükü taşıyamıyorum. Geçmişteki hataları bir daha yapmayalım. En azından çocuklarımız için, onların geleceği için.
Ne geleceği? Benim kızımın bir geleceği yok ki artık. Bir mektup yüzünden yaşandı her şey. Hayır, o da yalanmış. Bilmiyorum, belki de onların yaşadıkları da yalandır. Ya bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Ziya, gider misin lütfen? Ben kafamı toplamak istiyorum.
Seni bu halde bırakmak koyuyor bana.
Bana bir şey olmaz, merak etme. Alışığım ben.
Yiyecek bir şey hazırlatayım mı? Yemek de yemedin.
Yok, acıkmadım.
Hasta mısın?
Değilim.
Ben bugün erken geçeceğim odama.
Ben de biraz daha çalışacağım.
Hemen uyuyabileceğimi sanmıyorum. İyi geceler.
Bu yaştan sonra bu sevdanın ağırlığını kaldıramam.
Hem ben sana söyledim, girme araya dedim. Zorla güzellik olmaz dedim.
Zorla güzellik olmaz öyle mi? Olmadı mı Ziya? Bir ara biz de ayrılmıştık. Yaşam sanki durmuş gibiydi benim için.